Herkese tekrardan merhaba, kanala ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Çok bekletmeden bugünkü videonun konusundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Mitolojilerden ve dinlerden 3 tane yaratık seçtim. Yani yaratık, canavar, işte ne diyelim insanüstü bir varlık. Bunlardan 3 tane seçtim ve üçü de farklı dinlerden ve işte farklı kültürlerden. Şimdi bunları inceleyeceğiz ve bakacağız kimler, nasıllar ve ne yapıyor bu yaratıklar, buna bakacağız. Bu video fikri aniden denk geldi yani kafama. Dedim ki bunu yapabilirim. Çünkü daha önce mitolojik yaratıklardan bahsettim ama onlar Yunan mitolojisindeydi daha çok. Şimdi dinlerin içerisindeki bu insanüstü varlıklardan bahsedeceğiz. İşte doğaüstü varlıklardan bahsedeceğiz. O yüzden biraz daha farklı olacak. Uzatmadan başlıyorum. Evet, şimdi ilk yaratık Leviathan, derin suların kadim canavarı diye biliniyor. Leviathan'ın çıkış noktası neresi biliyor musunuz? Aslında bizim hiç yabancısı olmadığımız bir yer Mezopotamya. Şimdi Mezopotamya'da diyorlar ki yüzyıllar önce dünyanın yaratılışından hemen sonra bir deniz yaratığı meydana geldi. Bunun ismi Leviathan. Bu Babil'de Tiamat var. Tiamat da yine aynı kökten geliyor Leviathan'la. Bunlar işte tanrıların düzeni kurabilmesi için yenmek zorunda oldukları kaos. Yani işte kontrolsüz olan, yıkıcı olan canavar anlamına geliyor. Aslında böyle bir dediği gibi hani bir kaos yaratığı kendisi. Şimdi çeşitli dinlerde biz Leviathan'ı görüyoruz. İlk önce karşımıza Yahudilikte çıkıyor. İbrani kutsal kitaplarında Leviathan birkaç kez geçiyor. Ateş saçan zırh gibi sert pullara sahip, alt edilmesi imkansız bir yaratık diyor bu kitaplar bize. Leviathan kıyamet zamanında öldürülecek ve etinden bir kutsal ziyafet hazırlanacak diyorlar. Hatta Tanrı, yani Yahudilikte böyle deniyor. Tanrı önce erkek Leviathan yarattı, sonra bir dişi Leviathan yarattı. Ama bunların çoğalıp dünyayı yok edeceğini Korktu ve dişiyi öldürdü. Ve dişiyi öldürüp etini de gelecek için sakladı gibi bir anlatı da var. Yahudilikte Leviathan hem Tanrı'nın kudretini gösteriyor. Yani o kadar büyük bir şey yaratabiliyor ki Tanrı aslında. Aynı zamanda zamanın da sonunu söylüyor bize. Yani hem Tanrı'nın büyük yaratma gücü hem de zamanı sonlandırmaya olan gücünü burada görüyoruz Yahudilikte. Sonra Gnostizm var. Bu bütün yaratılış sürecine inanmak demek. Gnostik düşüncede de Leviathan fiziksel bir canavardan çok aslında böyle ruhani bir şey. Bir yılan düşünün. Büyük bir yılan ve bu kendi kuyruğunu ısırıyor. Yani bir çember oluşturuyor. Ve bu Leviathan, bu bizim maddi dünyamız var ya, bu dünyanın etrafını sarıyor kendisi kuyruğunu ısırarak ve insan ruhunun Tanrı'ya ulaşmasını engelliyor. Yani bir tür kozmik duvar gibi düşünüyorlar aslında Gnostizm'de Leviathan'ı. Diyorlar ki insan öldüğü zaman ruhu bu işte göğün katmanlarını tırmanıp Tanrı'ya ulaşır. Ama Leviathan dünyayı sardığı için insanların ruhu hep dünyada hapsolur. Leviathan bu ruhları yutup tekrar dünyaya döndürür. Birazcık şey gibi, reenkarne olmak gibi de aynı zamanda. Yani diyor ki ruh hiçbir zaman aslında özgür değil. Yani böyle tanrısına kavuşamıyor. Hep geri hep geri dünyaya geri dönüyor diyor. Peki Hristiyanlıkta Leviathan nasıl? Burada da çoğu zaman bir ejderha formunda görüyoruz Leviathan'ı. Yedi başlı ejderha, yani doğrudan şeytan. Leviathan o yüzden iblisin sembolü anlamına da geliyor. Orta Çağ'da cehennemin ağzı gibi de resmediliyor Leviathan. Buralara görsellerini koyarım. Günahkarların mahşerde içine düştüğü dev bir yaratık anlamına geliyor. Ayrıca demonoloji diye bir şey var Orta Çağ'da gündeme gelen. Hatta cadılıkla suçlanan kadınlar da bu demonoloji kitaplarına göre yargıladıkları Biliyoruz. Yani demonolojide Leviathan kıskançlık günahının şeytanıdır. Yani her günahın bir şeytanı var. Kıskançlığın şeytanı da Leviathan olarak söyleniyor. Sonuç olarak Leviathan'a baktığımızda hangi kültürde ya da hangi temada karşımıza çıkarsa çıksın en önemli anlamı ve teması şu: kontrol edilemeyen güç ve derin suların karanlığı, kaos anlamlarına geliyor. Şimdi en başta söylediğim Hobbes'un Leviathan'daki metaforunu da açıklayayım hemen. Bu güzel bir genel kültür bilgisi. 17. yüzyılda Thomas Hobbes'a göre, bir Hobbes filozof gibi düşünelim. İnsanlar doğaları gereği rekabet eden, kendi çıkarlarını düşünen, şiddete eğilimli ve birbirinin kurdu olabilecek varlıklar. Yani insanın doğası çok kaotik diyor Hobbes bize. Bu nedenle diyor, bu kaotik dünyayı güçlü bir otorite kontrol etmezse toplum hızlıca dağılabilir. Çünkü diyor ya, insanlar birbirinin de kurdudur, birbirini parçalar. Diyor ki eğer kontrol edilmediklerini toplum dağılır ve ortaya herkesin birbiriyle savaştığı, sonsuza dek savaştığı bir doğal durum ortaya çıkar diyor. Çünkü insan doğası gereği şiddete eğilimli. Hobbes da diyor ki bu kaosu engelleyen şeyin kendisi Leviathan'dır diyor. Leviathan metaforuyla anlatıyor. Burada Leviathan bir canavar değil, devletin ta kendisi. Devlet diyor Leviathan. Devlet bireylerin oluşturduğu devasa bir varlık. Tıpkı Leviathan gibi. İşte bu yasalarla, kurallarla o toplumdaki sözleşmeye uyduğu bir işte düzen, bir güç oluşturuyor devlet bu şekilde. Kitabın kapağında hükümdarın, devletin en başındaki hükümdarın bedeni de tek tek işte hani o Leviathan'ın bedeninde insanlar oluşturuyor aslında. Binlerce küçük insan büyük bir Leviathan'ı oluşturuyor. Türkçe basımında sanırım bende şey var, Yapı Kredi Yayınları'nın olması lazım. Ben bunu bayağı bir önce almıştım. Kazım Taşkent serisi olması lazım. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Orada sarı düz bir kapağı var ama keşke orijinal kapağındaki gibi basılsaydı çünkü metaforu çok güzel anlatıyor bence. Şimdi gelelim, çok uzak diyarlara gidiyoruz. Wendigo'yu anlatacağım size. Şimdi bunun için ta Kanada'ya, Kuzey Amerika'ya gideceğiz. Soğuk bir iklimde ortaya çıkan Wendigo aslında neydi? Bunu anlatacağım.
Şimdi burada Kuzey Amerika'da First Nations dedikleri bir grup var. Bu grup kim? Amerika sömürülmeden önce, yani Avrupa'dan Amerika'ya insanlar gelmeden önce Amerika'da yaşayan halklar, hani buna yerliler, Kızılderililer falan diyorlar ya, onun yabancı terminolojideki karşılığı First Nations. Ama bu çok tuhaf geliyor bana, hani bu ne denir? Kavramlandırma bana birazcık ilginç geliyor. Şimdi bu First Nations'ları sayacağım. Ojibwe, Cree, Salt, Dogs, Naskapi ve Innu. Şimdi bunların arasında mesela Amerika'da da bazı Cherokee'ler falan, bunlar değil. Daha kuzeydekilerden bahsediyorum. Şimdi bu toplulukların mitolojisinde ortaya çıkan bir yaratık Wendigo ne yapıyor? İnsan yiyor. Kanibalizm yani. Ve insanları yiyen ve doymak bilmeyen bir ruh, yani bir mitolojik karakter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şuna da bağlıyorlar. Kuzey Amerika'nın en kuzeyi gibi düşünün. Neredeyse kutup bölgesine yakın. Bu halkların kışı inanılmaz sert geçiyor. Yani aslında açlığın ve kıtlığın ortasında bir yaşam. Öyle olunca Wendigo da bu açlığın ve kıtlığın insanı dönüştürmesini aslında temsil ediyor. İlginç bir fiziksel görünümü var Wendigo'nun. Derisi neredeyse kemiğine yapışmış bir vaziyette. Gözleri çukurlara, hani göz çukurları çökmüş. Çürüme kokusu yayan dev bir varlık düşünün. Ne kadar çok yerse yesin asla o zayıflığı gitmiyor. Hep böyle incecik iskelet gibi dolaşıyor ortada ve asla ama asla doymuyor. Aynı zamanda hani diyorlar ki yiyip yiyip doymaması da açgözlülüğün ve işte aşırı tüketimin, ölçüsüzlüğün, bencilliğin mitolojide bir göstergesi, hani bir karşılığı. Wendigo bozukluğu diye bir şey var. Wendigo psikozu diyorlar buna ve mesela buna diyorlar ki kültürel bir bozukluk. Bu sömürgecilik yıllarında özellikle kuzey halklarını, sonuçta oradaki halkları temizlemeleri gerekiyor sömürgeci güçlerin ki hani oraya yerleşebilsinler. Ve o zaman avcılar ortaya çıkmış. Wendigo avcıları bu halktan işte atıyorum Yaren kişisi diyelim Wendigo psikozuna yakalandı. Hadi biz gidip bunu avlayalım. Avlayalım derken bayağı yok etmekten bahsediyorum.
Ve şöyle diyorlar, mesela bazı mahkeme kayıtları var ve gerçekte de yaşanmış bir hikaye var. Şimdi size bundan da bahsedeceğim. Ağır açlık çeken bazı bireylerin insan eti için yoğun bir arzuya kapıldığı, çevresindekilere saldırdığı, kendisinin de Wendigo'ya dönüşeceğinden korktuğu anlatılır. Şimdi böyle bir kayıt var elimizde, böyle diyorlar, hani bu psikoz bu şekilde ortaya çıktı diyorlar. Ve bir belge var. Burada bize Swift Runner isminde bir adamdan bahsediyor. 1878 tarihli çok geç bir belge. Alberta'da yaşayan bir Cree avcısı, yani Cree dediğimiz oradaki yerli halk. Şimdi bu Swift Runner kışı ailesiyle birlikte açlık içinde geçiriyor, tamam mı? Kuzey Amerika'da, Kanada'da ve en büyük oğlu bu açlık yüzünden ölüyor. Ama şöyle bir sorun var. Bu oğlu açlık yüzünden ölüyor ama bunu engelleyebilirmiş aslında, çünkü Swift Runner en yakın yardım merkezine 25 mil uzaklıktaymış. Yani yakınmış aslında. Buna rağmen ne yapıyor biliyor musunuz? Çocuğu öldükten sonra karısını ve diğer kalan 5 çocuğunu kendisi yok ediyor ve bunları yemiş. Yani yiyecek bulabilecekken bunu yapıyor bu arada. Hani o yüzden diyorlar ki evet, Wendigo psikozu diye böyle bir şey gerçekten var. İnsanlar aslında mitolojiden de çok etkileniyorlar bu noktada ve diyorlar ki işte bu adam bu Wendigo psikozuna yakalandı ve ailesini yok etti. Sonra bu adamı idam ediyorlar. Şimdi bazı araştırmacılara göre Wendigo psikozu diye bir şey gerçekten yok. Wendigo psikozu kültürel korkular ve kolonyal yorumla büyüyen bir şey. Aslında böyle bir şey yok. Yani bir insan kötüyse kötü, bunu bir psikoza bağlamak birazcık hani o insanları yok etmek için bir neden aramak gibi, hani böyle bir meşru bir sebep aramak gibi, onların kültüründeki bir şey alıp onlara karşı kullanmak gibidir diyorlar. Zamanla bu Wendigo kavramı Leviathan'daki gibi dönüşüyor ve şöyle diyorlar, toplumu yok eden bir güç metaforu ortaya çıkıyor. Yani sömürgecilik. Diyorlar ki yerli halklara göre Avrupa sömürgeciliği işte aynı zamanda bir Wendigo etkisi yaratıyor. İnsanları topraklarından ediyorlar, kültürleri tüketiyorlar, ekolojik dengeyi bozuyorlar bunu yaparken. Mesela Amerika'da işte şeyde olsun, Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da, yine Afrika'da Madenlerin içlerini boşaltıyorlar, ormanların hepsini yok ediyorlar madencilik için. Bazı hayvan ırklarının soyu tükeniyor. Hani toplulukları parçalıyorlar ve kendi kaynaklarıyla o toplulukların beslenememesine neden oluyorlar. Ve bu da aslında Avrupalı sömürgeci güçlerin asıl Wendigo olduğunu gösteriyor bize. Çünkü yiyorlar, yiyorlar ve doymak bilmiyorlar. Yani sömürgecilikte Wendigo olarak tanımlanıyor aslında. Bu metafor da benim çok hoşuma gitti. Şimdi üçüncü seçtiğim varlık da Orta Doğu'dan meydana gelmiş, orada çıkmış bir şey. Şimdi burada cinlerden bahsediyoruz, tamam mı? Şimdi Leviathan'dan bahsettik. Bu Hristiyanlıkta, İncil'de ve Yahudilikte vardı. Wendigo'dan bahsettik. Bu Kuzey Amerika yerli halklarının dininde, mitolojisinde vardı. Şimdi cinlerden bahsediyoruz. Bu da aslında mesela ilk aklımıza İslamiyet'le birlikte, hani Kur'an'la birlikte ortaya çıktığını düşündürüyor ama aslında Orta Doğu'da bu kavram diyorlar ki vardı, İslamiyet'ten önce de vardı, inanılıyordu onlara diyorlar. Şimdi tam olarak ne demek? Duyularla algılanamayan varlık anlamına geliyor. İslam öncesinde Arabistan'da çok fazla, yani birçok Arap'ın cinlere taptığı söyleniyor. Ve genellikle onların çölün ıssız, karanlık, kasvetli yerlerinde yaşadığı düşüncesi yaygınmış. Şimdi Mukatil bin Süleyman diye bir kişi var. Bu kişi diyor ki cinlere sığınma uygulamasının kökenini ben Beni Hanife kabilesine bağlıyormuş. Rivayete göre diyor, Vaha'da yolculuk eden bir kişi gün batımına doğru şöyle derdi: Bu vadinin efendisinin kendi halkının densizlerinden beni korumasına sığınırım. Böylece cinlerin himayesinde geceyi güven içinde geçirir ve sabaha kadar zarar görmeden kalır çölde. Yani diyor ki çölde bir, işte onlar bu yeri yönetiyor ve beni onların iyi efendisi, onların kötü şeylerinden, varlıklarından, kötülüklerinden koruyacak diyor. Yani buradan şunu görüyoruz ki aslında İslamiyet öncesinde de oradaki hani bu inanış yaygınmış. El Caiz var. Ona göre de İslamiyet öncesinde Araplar cin Toplumunun tıpkı kendi toplumları gibi çeşitli kabile ve gruplardan oluştuğunu düşünüyorlar. Ve onların şekil değiştirebildiğini düşünüyorlar. En yaygın inanca göre bir hayvan kılığına girebiliyorlar ve özellikle yılan formunu tercih ettiği söyleniyor. Cinler insan suretine girdiklerinde de diyorlar ki tam olarak asla insan olmazlar. Bir yanlarının hayvansı kaldığı söyleniyor. Mesela diyelim ki birisi insan kılığına girdi. Eğer vefat ederlerse yılan ya da akrep cesedine benzeyen bir beden bırakır diyorlarmış o zaman. Şimdi İslamiyet öncesine kadar böyle bir algı var cinlerle ilgili. Şimdi tabii hani her yerin ikliminin bu yaratıkların ve işte varlıkların ortaya çıkmasında aslında çok da büyük etkisi var. Çünkü hani şöyle düşünün, Orta Doğu'nun uçsuz bucak çöllerindesiniz. İşte gündüzü çok sıcak, gecesi çok soğuk. İnsanların akılları da karışabiliyor. Ve hani böyle durumlarda işte kendilerini koruması için diyorlar ki hani bir varlığa sığınma fikri var. Ve mesela İslam'da nasıl değişiyor şimdi ona bakalım. Kur'an'da yaklaşık 29 kez geçtiği söyleniyor cinlerin ve bunların tamamı Mekke döneminde inen surelerde geçiyor. Kur'an boyunca insanlar ve cinler sık sık diyorlar ki insanlar bir grup, cinler de bir gruptur. Bu da yaratılış açısından insanlar da cinler de aslında eşit bir konumdadırlar. Ve bu noktada şunu anlıyorsunuz, hani eğer eşit konumdalarsa o zaman Tanrı'nın ilahlığına ortak değil cinler. Yani onlar insanlarla eşit. Tanrı daha üstte konumlanmış oluyor. Allah yani. Her iki türde ibadet etmek için yaratılıyor aslında, hem insanlar hem cinler. Aynı zamanda hür iradeye sahip iki grupta hem iyilik yapabilir hem kötülük yapabilir. Ama şöyle bir konu var Kur'an'da: cinler insanlara ne zarar verebilir ne de fayda sağlayabilir. Çünkü Kur'an'a göre onlar kendi varlıklarının ve kozmostaki konumlarının gerektirdiği işle meşgul. Yani onların kendi bir alemi var diyor. İnsanların kendi bir alemi var diyor. Ve bu iki alem birbiriyle kaynaşamaz demeye çalışıyor aslında. Bu bana çok ilginç geldi. Kur'an cinleri zarar kaynağı olarak kınamıyor. Ama diyor ki insanların cinleri tapınmaya layık kutsal varlık olarak görmemesi gerekir. İşte bu noktada bir eleştiri var insanlara karşı. Çünkü İslamiyet öncesindeki Arap toplumlarında cinlere tapınma varmış. Bu noktada işte Kur'an uyarıyor inananları. Aynı zamanda Kur'an'daki anlatıya göre İnsanlar ve cinler benzer yönlere sahip olsalar da aralarında farkı var. İnsanlar topraktan yaratılmışken cinler dumansız ateşten yaratılmış diyor. Buna rağmen cinlerin konumu insanlarınkinden özünde farklı değil. İnsanlar gibi cinlerin de geleceği görme yetisi yok diyorlar. İnsanlık gibi cinler de hani gelecek hakkında bir fikir söyleyemezler. Yani sınırlı bilgiye sahiptirler diyorlar ve Tanrı'nın elçisine, yani peygambere muhtaçtır her iki grupta ve ahiret günü her iki grupta yargılanacaktır diyor. Şimdi tabi İslamiyet'te şu da var, alimler var, alimlerin farklı yorumları var, gruplar var, her grubun farklı bir yorumu var. Diyorlar ki cinlere iman, meleklere iman gibi imanın altı şartı arasında yoktur. Ancak İbn Teymiye ve İbn Hazm gibi birçok alim cinlerin Kur'an'da geçtiği için onlara inanmak gerektiğini söylüyor. Buna rağmen çoğu Müslüman alim cinlerin insanlara musallat olabileceğini de söylüyor. Sünni mezhepler içinde yalnızca Maturidiler bu konuda şüpheci. Diyorlar ki yani cin çarpması diye bir şey olamaz diyorlar. Ve şöyle de bir şey varmış. İyi cinlerin insanlara ahlaki dersler verdiği, iyiliksever olabildiği veya mesela Orta Asya'da şamanlar var ya, şifacılar var, daha böyle spiritüel bir yardım yapıyorlar ya insanlara. Diyorlar ki işte bu tarz şifacılara cinler yardım edebilir. Anadolu'da da mesela aynı şey vardı. Yani Ferhunde ne diyor Cevriye Hanım'a, o herhalde benim cinlerimden haberiniz yok. Anadolu'da da bu inanç varmış. İşte bu tarz insanlara, şifacılara iyi cinler yardım eder. Böyle bir inanış varmış. Şimdi tabii büyülerle de ilgilenen kişiler içinde böyle bir şey var. İşte cinler, şeytanlar ve iblislerle birlikte büyü, tılsım, korunma ya da kehanet amacıyla çağrılabilirler diyorlar. İslami otoritelere göre çeşitli İslam alimlerinin de ruhları, cinleri ve şeytanları boyunduruk altına alma yöntemleri geliştirdiği söyleniyor. Yani onları kontrol edebilir diyorlar alimler, bazı kişiler. Cinlere, şeytanlara boyun eğdirmeyle ilgili işte risaleler yazanlar var ve buna göre işte çeşitli tılsımlar yapılıyormuş. Mesela 3. Murat'ın da tılsımlı gömlekleri varmış.
O da büyüyle ilgiliymiş, işte cinlere ve şeytanlara boyun eğdirmeyle ilgiliymiş. Bu şekildeydi. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların arasını çok açıyormuşum gibi duruyor ama Kasım ayında böyle kendimi çok iyi hissetmiyordum. O yüzden hani video çekmeye çok odaklanamadım. Aslında kısa short videoları çekmiştim ama hiçbirini paylaşmak içimden gelmedi. Ve bu durum çok uzun sürdü ve hani bu halin içinden çıkmak çok zordu benim için. Ama şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Ve işte arayı açmamaya çalışacağım. Özellikle dikkat edeceğim. Bir de videoları beğenirseniz ve yorum bırakırsanız harika ötesi olur. Çünkü birazcık uzun videoların etkileşimlerini düzeltmek istiyorum. Çünkü çok düştüler. Bu beni biraz üzüyor. Neden düştüler bilmiyorum ama umarım tekrardan yükselişe geçer uzun videolardan. Shortların gidişatından çok memnunum açıkçası. Diğer platformlarda da öyle. Ama uzun videolarım benim için çok önemli. Onları çok seviyorum ve hani biraz daha iyi etkileşimler almalarını çok istiyorum. Neyse, umarım beğenmişsinizdir ve sevmişsinizdir. Önerilerinizi bekliyorum. Hadi bir sonraki üçlü ne olabilir? Bu tarz önerileri bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.